Değerli GAPGündemi izleyicileri, Seçime Doğru programımızın canlı yayın konuğu AK Parti Birecik Belediye Başkan Aday Adayı Mehmet Üzümcüoğlu. Mehmet Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk İsa Bey. Bizleri davet ettiğiniz için bize de teşekkür ederiz.
Rica ederiz. Ee, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Mehmet Üzümcüoğlu, Birecik Fıstıkhalı esnaflarından. Mesleğim fıstıkçılık ve kuru yemiş üzerine. Daha sonra ilk e, mesleğe başlarken fıstıkçıydım. Daha sonra kuru yemiş olarak bunu geniş bir çerçeveye aldık. İthalat ve ihracat üzerine. Türkiye'de de kuru yemişte öncü gelen isimlerin birisinin arasında olduk. Birecik diyeyim. Birecik'te doğdum, Birecik'te büyüdüm, Birecik'te okudum. Ee, Gaziantep Üniversitesi Bilgisayar Programlama Bölümü son sınıfta, evet.
Mezunusunuz.
Aynı zamanda üç çocuk babasıyım. İki kız, bir oğlum var.
Allah bağışlasın.
Evliyim. Ee, Birecikli bir vatandaşım.
Evet. Evet. Ee, Mehmet Bey, neden siyasete girdiniz? Başarılı bir iş insansız, insanısınız. Ee, siyaset neden, neden işte AK Parti, neden Birecik Belediye Başkanı aday adaylığı?
Neden Birecik AK Partisi? İlk önce Birecik sevdalısı biriyim.
Evet.
Memleketime güzel hizmetler yapabilmek için Sayın Cumhurbaşkanımızın Recep Tayyip Erdoğan'ın önderliğinde e, ve liderliğinde, daha doğrusu liderliğinde bu süreci memleketimi daha güzel yerlere tanıtmak için bu siyasete aday oldum. Tabii bu siyasete aday olurken de e, ilçemizden çok güzel destekler ve tepkiler geldi.
Hı hı. Evet.
Çok güzel olumlu yönde destek veren halkımız, sayın muhtarlarımız ve sayın ilçe halkı, ilçenin önde gelen isimlerinden destek gelince de biz de bu sürece sessiz kalmadık.
Evet. Ee, şimdi başkan adaylığı için karar vermenize sebep olan etkenler neler?
Sebep olan etkenler neler? Sebep olan etkenler aslında benim iş hayatım. Ee, ben Birecik fıstık halinde e, esnaflık yaparken, komisyonculuk yaparken barakanın altında biz komisyonculuk dükkanımız vardı bir tane bizim. Şu masa kadar bir yerde. Bu o zamanlar otuz yedi ekran bir televizyonla vardı kasamızın üzerinde. Fıstık komisyonculuğunu nasıl genişletirim diye düşünüyordum. Yani bu aslında bu değil. Daha benim hedefim daha büyük olmalı. İthalat, ihracat olmalı benim hedefim diye. Fıstığımızı dünya pazarına sunmamız olması lazım. Çünkü Birecik fıstığı çok önemli bir noktada. Aroması ve e, ürünüyle tüm çiftçilerimizin güçlü bir geliri olan bir ürünümüz. Aslında başkanlık adaylığına oradan karar verdim bir anda. Ve ithalatçı ve ihracatçı oldum. Daha sonra da memleketim için aslında ben daha güzel şeyler yapabilirim kanaati oluştu kafamda.
Hı hı.
Bunlar nasıl oluştu? Turizm,
Evet.
sanayi, şehri yapabilirim, turizm şehri yapabilirim, sanayi şehri yapabilirim, işsizliğe son verebilirim, halkıma nasıl faydalı olabilirim? Ve en önemlisi memleketime nasıl güzel hizmetler yapabilirim, güzel eserler bırakabilirim oldu.
Mehmet Bey, e, şimdi fıstıkla çok ilginç bir hikayeniz de var. E, bu konuda çok başarılı bir iş insanısınız. E, şimdi sizin fıstıkla olan hikayeniz nerede başlıyor? Bir buradan bir devam edelim hele.
Bizim fıstıkla olan hikayemiz iki bin dört yılında Birecik Fıstık Halı esnaflığından başlıyor. Bunun öncesinde rahmetlik dedemin mesleği. Bizde dededen gelen bir meslek. Dedem ilk çiftçilerden biri Şanlıurfa'nın Birecik ilçesinde.
Evet.
Ee, Allah rahmet eylesin, kendisi nur içerisinde yatsın inşallah.
Amin.
Bizlere çok güzel eserler bıraktı. Bu vesileyle başladı. Bu vesileyle komisyonculuk üzerine e, bir dükkan açtık.
Hı hı.
İşletme açtık, küçük bir butik bir şeklinde.
Evet.
Ve bundan sonra da biz ilerledik. Komisyonculuk derken yurt dışı pazarı, iç pazarı ve fıstığı dönemin bakanımız Sayın Mehdi Eker'in öncülüğünde ve Sayın Egemen Bağış'ın yine öncülüğü ve liderliğinde birçok ülkede pazar sahibi olduk.
Hı hı. Evet Mehmet Bey. Şimdi yayına başlar başlamaz e, seyircilerimizden de sorular geliyor.
Evet.
E, <clears throat> şimdi Birecik çok önemli e, tarım ve turizm potansiyeline sahip. Partiniz sizi aday gösterdiği takdirde bu potansiyeli daha da genişletmek için neler yapmayı planlıyorsunuz?
Parti genel merkezim ve ilçe teşkilatım ve il teşkilatım beni aday gösterdikleri takdirde Birecik'in e, ne hizmetler yapabilirim? Birecik'in köylerde çiftçilerimizin su sorununa değinmek istiyorum. Birecik merkezde sanayi sorununu desteklemek isterim. Birecik ilçesinde turizm için neler yapabiliriz diye Ar-Ge çalışmalarımız var bununla ilgili.
Evet.
Bu Ar-Ge çalışmalarımız tamamlandıktan sonra inşallah Cenab-ı Allah kısmet ederse de e, halkımızın desteğiyle de, Sayın Genel Merkez'in takdirleriyle de, Sayın Milletvekillerimizin destekleriyle de ben bu Ar-Ge çalışmalarımızın hepsi tamamladıktan sonra da bunu kamuoyuna paylaşacağım zaten. Şu an zaten on yedi tane Ar-Ge çalışması yapan arkadaşlarımız sahada geziyor.
Hı hı.
Bir Ar-Ge firmasıyla anlaştım.
Çok harika.
Ee, köylerimiz tutun da mahallelerimize kadar, artık büyük şehir olduğumuz için mahalle oluyor, köy demeyelim.
Hı hı. Evet.
Mahallelerimizin tüm sorunlarını tek tek incelemeye aldım ben.
Hı hı.
Ve halkımızla birlikte, köy muhtarlarımızla birlikte, mahalle muhtarlarımızla birlikte, e, vatandaşlarımızla birlikte tüm sorunları yerinde çözme noktasında tüm her şeyi hazırlıyoruz.
Hı hı.
Seçimi Cenab-ı Allah kısmet eder, genel merkezimiz bizi uygun gördüğü takdirde bu vesileyle ilk yapacağımız şeylerden biri su.
Tabii ki Fırat'ın kenarında yani.
Birecik'in Fırat'ın su, evet, su sorununu çözmek olacak.
Hı hı.
Tarım arazilerini sulama konusunda Sayın Bakanlarımıza, Sayın Milletvekillerimize bu konuda desteklerini isteyeceğiz. Zaten bu konuda Sayın e, Meclis Başkanımız, Başkan Vekilimiz Sayın Bekir Bozdağ'ın bir çalışması var. Biz bunları biraz gündeme taşıyacağız diyelim.
Evet.
Yani e, turizm olarak da Birecik'imizin inanın ki inanın çok güzel yerlere gelmesine vesile olacağız. Biliyorsunuz ben bundan e, birkaç yıl önce yabancı turizmcileri getirmiştim ilçemize. Gezdirmiştim onları da. Ve güzel şeyler olacağına da inanıyorum.
Ki e, benim bildiğim yirmi altı tane de gazeteciyi de getirmiştiniz e, yurt dışından.
Evet, evet, evet.
E, Birecik'in tanıtımı için bayağı bir e, uğraş veriyorsunuz.
Tanıtılması için. Sanayici getirdik.
Hı hı.
otuz üçe yakın sanayici getirdik. Geçen ay buradalardı.
Evet.
Bunların hepsini ilçemizi gezdirdik. Halfeti ilçemizi gezdirdik.
Hı hı.
Harran'ımızı gezdirdik. Yani burada neler yapabiliriz diye öngörüler vardı.
Evet.
Artı bizim Birecik'imizin sadece fıstığı da yok. Bizim Birecik'imizin balcanı da var.
Evet. Balcanı var.
Patlıcanımızı da dünya pazarına sunacağız. Dünyada biliyorsunuz tek bir ürün ve patenti de Şanlıurfa'nın Birecik ilçesine ait bir ürün. İnşallah başarılı olacağız diye düşünüyorum.
Şimdi başkanım gelen sorular arasında bir tane şey var. Ee, siz aynı zamanda GAP e, Fıstıkçılar Derneği'nin kurucu başkanısınız.
Evet.
Ee, özellikle e, fıstıkçıların bayağı bir şeyi var. Ee, yani şimdi fıstık, e, Birecik fıstığı, işte Urfa fıstığı, Birecik'in çok önemli bir şey, e, argümanı, önemli bir üretim kaynağı.
Evet.
E, bunun daha da e, üretimin artırılması, yurt dışına e, gönderilmesi konusunda neler yapacaksınız? Projeleriniz var mı bu konuda?
Şimdi bu konuda projelerimiz var. Bizim aslında yaklaşık bir kırk beş elli ürünümüz var. Benim aynı zamanda özel şirketim var. Kendime ait şirketlerim var. Üç şirketimiz var bizim. Aile şirketimiz bunların üçü de. Ee, biz buradaki fıstığı kendimiz işleyip kendimiz pazarlamak noktasını kuracağız. Bakın Ticaret Bakanlığımızın çok güzel hizmetleri var yurt dışında ateşliklerine.
Evet.
Ee, Güneydoğu GAP Fıstık, e, Güneydoğu GAP İhracatçılar Birliği'mizin bazen Ar-Ge çalışmaları oluyor. Biz bu Ar-Ge çalışmalarımızı biz vatandaşlarımızla da paylaşacağız. Fıstıkçı esnaflarımızla da paylaşacağız. Burada önemli olan ne? Kendi memleketimizin ürünlerini tanıtmak ve pazarlamak olması lazım. Bu konuda da elimizden gelen tüm gayreti sarf edeceğimize inanıyorum ben. Ben çünkü Birecik sevdalısı, Şanlıurfalı olmaktan gurur duydum bir vatandaşım. Ben memleketimin tüm ürünlerini e, dünya pazarında görmekten de mutlu oluyorum.
Evet. Şimdi e, Birecik turizm alanında da e, gerçekten çok önemli bir yere sahip.
Evet.
Ama maalesef son yıllarda baktığımız zaman e, işte yanı başında Halfeti'nin de gölgesinde kaldı. Siz bir ayağınız da yurt dışında.
Evet.
Biliyoruz ki e, birçok ülkeye gittiniz.
E, hala da gidiyorsunuz. Oradaki şehirleri de görüyorsunuz. Turizm potansiyelini de görüyorsunuz. E, siz seçildiğiniz takdirde bu turizm potansiyelinin artması için neler yapacaksınız?
Şimdi seçildiğim takdirde turizmle ilgili neler yapacağım? Seçildiğim takdirde turizmci ajantalar getireceğiz yurt dışındaki.
Hı hı.
İlk önce onların gelip ilçemizi bir görmesi lazım. İlçemizde bir kanaat oluşması lazım. İlçemizde çok güzel restoranlarımız var. İlçemizde çok güzel işletmelerimiz var.
Evet.
Ee, bunların hepsini birebir kendileri gözünden kanaat oluşturduktan sonra bunları onlar da listelerini alıp Urfa Birecik olarak, Urfa Halfeti olarak gelip turizmcileri gezdirmelerimiz lazım. Bizim burada ilk önce bizim tanıtmamız lazım.
Evet.
Yani bu e, burada sadece e, beklemek, ajantalardan beklemek değil de bizim onları davet edip gelip bizim memleketimiz güzel olduğunu, bugün neden bir Bodrum?
Hı hı.
Aslında su Birecik'te akıyor. Ne güzel restoranlarımız var sahil boyunda.
Hı hı.
Ne güzel işletmelerimiz var. Yemek kültürümüz var.
Doğru.
Şu an mesela ikincisini yaptılar. TÜRES Başkanımız Sayın Ramazan Bingöl çok güzel hizmet verdi.
Evet. Sağ olsunlar. Evet.
Bu yıl ikincisini düzenledi, festival düzenledi.
Bir festivalde evet.
Bu festivallere daha çok değer vereceğiz, daha çok önem vereceğiz. Çünkü memleketimizi bu şekilde tanıtabiliriz.
Evet. Evet. Şimdi başkanım gelen e, sorulardan bir tanesi de şu. Belediyecilik bir tek hani e, turizm, tarım değil. Aynı zamanda e, işte gençlere yönelik, kadınlara yönelik, engellere yönelik e, başkan ne yapar seçildiği takdirde bu konuda projeleri var mı diye sorarlar.
Çok güzel bir soruya değindiniz. Aslında ben bu projeleri açıklamayacaktım. Bunlardan önce bugün üç Aralık Dünya Engelliler Günü.
Hı hı.
Bizler hepimiz bir engelli aday olduğumuzu unutmayalım. Engellilerimize sahip çıkmayı da asla ihmal etmeyelim.
Hı hı.
Dünya üç Aralık Engelliler Günü'nde bu arada kutluyorum.
Evet.
Ee, şimdi biz burada ne yapmak istiyoruz? Biz aslında gençlerimize yönelik, vatandaşlarımıza yönelik en güzel hizmetleri vereceğimiz hizmetleri bunu geçmişte örneği yaşandı.
Hı hı.
Ee, Sayın Kaymakamımız Oktay Erdoğan vardı. Biz bir gün onunla böyle konuşurken, ya dedim Kaymakam Bey dedim, dedi ya dedi, bu ilçede dedi, güzel bir sanayi lazım. Öyle bir fikir alışverişi yaparken kendisiyle birlikte böyle istişare yapardık. L C Waikiki, pardon marka vermememiz gerekiyordu.
Yok, önemli değil.
Evet, e, farklı birkaç markayı Birecik'e tekstil atölyesi olarak getirttirdik.
Önemli değil. Hı hı. Hı hı.
Ee, ben inanıyorum ki ben kazandığım sürece ben e, yurt dışından ve iç piyasadan, özellikle de iç Gaziantep'imizde nasıl sanayisi varsa ben sanayici arkadaşlarımın hepsini getireceğim buraya.
Hı hı.
Çünkü bizim ilçemizde gerçekten çok güzel hizmetleri yapacak sanayici arkadaşlarımız da var.
Evet.
Memleketimizin içerisinde var. Bunlara inanıyorum, bunlara başaracaklarını da, bunları o potansiyelde de olduklarını da görüyorum.
Hı hı.
Ama ben ne yapmam gerekiyor burada? Benim de bunlara e, gerekli kanunen, resmi kanunlar çerçevesinde birçok alan açmam lazım kendilerine.
Altyapıyı hazırlamanız gerekiyor.
Altyapı hazırlamam lazım. Bugün Birecik'imizin O S B'si, Organize Sanayi Bölgesi biliyorsunuz. Şu an e, Tüm hızıyla devam ediyor. Orada fabrikalar kuruluyor. Bizler de sadece bunlara destek verebiliriz. Yabancı yatırımcıları ve de başka şehirdeki yatırımcıları oraya çekebilme noktasında Sayın e, O S B Başkanımızla, Sayın e, milletvekillerimizle istişare ederekten daha güzel bir noktaya getirmesini sağlayacağız. Ve istihdamı çözeceğim yani. Burada işsizliği bitireceğim ben. Ben Birecik'te e, işsizliği bitireceğimin e, garantiyim yani. Garanti veriyorum bu konuda.
Başkanım zaten e, sorularım arasında şey de vardı. E, seçildiğiniz takdirde öncelikleriniz neler olacak? Herhalde birincisi işsizliği önlemek.
İstihdam. Evet.
E, şimdi bir de gençlerimiz var, e, kadınlarımız var. E, onlara yönelik projeleriniz muhakkak var. Ben biliyorum ama e, belki seçilmeden de bunları açıklamak, e, yani hiçbir siyasetçi bunu yapmaz. E, biraz tüyo alabilir miyiz? Var mı kafanızda bir şeyler?
Şimdi ben size sadece şu kadar şöyle bir şey söyleyebilirim bu konuda. Biliyorsunuz mahkum ailelerimiz var bizim.
Hı hı.
Bu mahkum ailelerimizin hiçbir yerde bir geliri yok. Ben onlara yönelik aslında çok güzel projelerim var. Mahkum ailelerine yönelik bizim bölgenin e, ürünlerini yapmasını isteyip iç piyasada ve dış piyasada satımını sağlamak.
Hı hı.
Bu en büyük etkendir. Buradaki istihdamı sağlamamız için ev kadınlarımıza çok güzel hizmetler getireceğimi, çok güzel projelerle geldiğimi bunu bildirmenizi isterim. Kısa ve öz. Bu konuda daha fazla bilgi vermeyeceğim sizlere.
Evet.
Çünkü gerçekten çok projelerimiz var. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında yüz projeyle geliyoruz.
Her şeyimiz hazır.
Hazır. Ar Ge çalışmalarımızı arkadaşlarımız yapıyor. Şu an on yedi arkadaşım dediğim gibi sahada çalışma yürütüyorlar.
Başkanım bu e, yani gerçekten müthiş bir şey. E, peki seçildiğiniz takdirde nasıl bir ekiple çalışacaksınız? Çünkü belediyecilik bir ekip işi.
Evet. İşin ehliyle,
Hı hı.
işini seven insanlarla. Zaten şu an mevcut belediye başkanımız da sağ olsun işini seviyor, yönetimi de işini seviyor. Bizler de işini seven insanlarla yapacağız. Daha güzel, daha ya dinamik bir ekiple.
E, ba- Hı hı.
Biraz genç olacak ekibimiz.
Evet. Şimdi başkanım, e, gençler de şey yapıyorlar özellikle Başkan Bey e, hani kadınları söyledi, engellilere yönelik söyledi. Gençlere yönelik bir şeyler var mı?
Tabii ki gençlere yönelik şeyler var. Ee, bakın size çok basit bir şey söyleyeyim. Memleketimizde ne yazık ki son zamanlarda belki sizler de basından takip ettiğiniz şekilde e, madde bağımlılığı. Bu gençlere yönelik çok güzel projelerim var benim.
Evet.
Gerek güzel pedagoglarla, gerek psikiyatrilerle, gerek iş imkanlarıyla.
Evet.
Bunları e, sahada nasıl değerlendiririz? Bunlarla ilgili çalışmalarımız var. Yani kardeşlerim hiç endişe etmesinler. Emin olun çok güzel işler yapacağız. Birlikte başaracağız. Ve onlarla birlikte çok güzel günler göreceğiz. Çok güzel yarınlar göreceğiz. Çok güzel bir Birecik göreceğiz.
İnşallah diyelim.
Turizmin açısından, sanayisi açısından birçok alanda birlikte çalışarak birlikte başaracağız. Biz herkesi dinlemeye geliyoruz.
Ben e, herkese söylüyorum, benim telefonum gecenin saat kaçında ararsanız arayın, bana ulaşabilirsiniz, benimle görüşebilirsiniz. Ne sorunuz olursa sizlerin emrinde olacağımıza taahhüt ediyoruz.
Evet. Başkanım, şimdi seçim çalışmaları yürütüyorsunuz. Bu kapsamda ziyaretleriniz oluyor. Muhtarlarla, işte vatandaşlarla bir araya geliyorsunuz. E, vatandaşların size teveccühü nasıl? Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi vatandaşlarımızın teveccühü bizlere karşı biraz değil, bayağı bir olumlu. Bu bir ukalalık anlamında taşımasın.
Yok, estağfurullah.
Şimdi vatandaşlarımız bizlerden e, genç olmamıza istinaden, yenilikçi olmamıza rağmen ben biraz yenilikçi bir insanım.
Evet.
Ben e, mesela bu kalem burada sürekli durmasına gerek yok. Bunun yenisi çıktıysa yenisini alma, yani yenisini ürettim. Nasıl üretebilirim?
Evet.
Yani bu yönden e, çiftçilerimizden, biliyorsunuz ben fıstık esnafı olduğum için, fıstık halinde olduğum için, pazarda olduğum için sürekli memleketimizin yüzde yetmiş beşi çiftçi zaten, yüzde sekseni çiftçi zaten. Çiftçilerin içinde olduğum için çiftçilerimizin olumlu yönde tepkileri var.
Hı hı.
Bu vesileyle e, esnaflarımızın bizlere karşı destekleri şüphesiz ki var. E, zaten ben bu yola çıkarken kendi başıma bir karar aldığım bir şey değildi.
Evet.
Vatandaşlarımızın ve e, büyüklerimizin tavsiyesiyle biz bu yollara çıktık.
Hı hı.
Bana sen işte burada olursan bu kadar faydan olur, burada olursan memleketine daha güzel hizmetler yapabilirsin. Benim burada amacım hizmet yapmak.
Evet. Hı hı.
Yani Allah'a şükür bunu da yapacağıma inanıyorum.
Şimdi başkanım çok farklı şeyler de sorabiliriz. Projeler üzerinden de gidebiliriz. Yani projeler konusunda elbette haklı olarak partiniz sizi gösterdiği zaman bunu kamuoyuyla paylaşacaksınız.
Tabii ki.
Yani sizi çok da fazla yormak istemiyorum.
Estağfurullah.
Bizim sormayı unuttuğumuz, sizin eklemek istedikleriniz nelerdir?
Şimdi İsa Bey, ben size şöyle bir şey anlatayım. Benim aslında hayat hikayem bir başarı hikayesidir. Belki bunu yakinen e, takip etmiş veya da izlemiş olabilirsiniz.
Doğrudur.
E, ben yabancı dili olmadan yurt dışında ürün satmış bir insanım.
Hı hı.
İç piyasada şu kişi senin ürününü almaz defalarca gidip satmış bir insanım. Ürün. Şimdi bizim burada memleketimize nasıl bir hizmet yaparız bir heyecanımız var. Yani bu heyecanı nasıl başarabiliriz? Bu heyecanı nasıl e, yerine getirebiliriz derim.
Birece hizmet için kullanabiliriz.
Evet. Şimdi ben burada Birecik'e hizmet etmek için Birecik'in tüm sorunlarını biliyorum. Şimdi burada size anlatmaya kalksam e, zamanımız kısıtlı, yetmez.
Evet.
Ama ben bu sorunların tamamını çözebilecek e, Kendimde o gücü hissediyorum.
Hı hı.
Yani bu güç halkımızın duasıyla, halkımızın desteğiyle, genel merkezimizin uygunluğuyla, Sayın Cumhurbaşkanımız, Sayın Meclis Başkan Vekilimiz Bekir Bozdağ'ın, Sayın Milletvekillerimizin desteğiyle ben bu konuları aşacağımızı ümit ediyorum.
Evet.
Ama ben şurada şunu söyleyeyim, e, Birecik çok güzel bir ilçemiz. Urfa'mızın tüm ilçeleri bizim için kıymetli ama Birecik ilçemiz bizim için apayrı bir kıymetli.
Hı hı.
E, Birecik'i hak ettiği konumlara, hak ettiği turizmine, hak ettiği sanayiye getireceğime inanıyorum ben. İnancım tam bu konuda. E, gençlerimize yönelik çok güzel projelerimiz var.
İnşallah.
Kadınlara yönelik çok güzel istihdam alanlarımız var. Bakın, yanı başımızda bulan bir şehir var, Gaziantep. Biliyorsunuz. Ee, Birecik bu konuda çok şanslı. Urfa, Gaziantep ikisinin ortasında Fırat Nehri'nin geçtiği, İpek Yolu'nun bulunduğu. Yani ne tarafa geçerseniz geçin Birecik'ten uğramak zorundasınız.
Hı hı. Evet.
Biz neden dışarıdan gelen insanlarımızı Birecik'in içerisinde alışveriş yapmaya ve konaklamaya olmasın? Doğru mu?
Evet. Doğru.
Ha, e, o yüzden İpek yolumuzun kıymetini bilmemiz lazım.
Katılıyorum.
Aslında Birecik'in en büyük sorunlarından biri de e, burada başlıyor. E, restoranlarımız, yemeklerimiz, ondan sonra diyelim ki bunlara biraz önem vermemiz lazım. Biraz reklam yapmamız lazım bunlara.
Evet.
Tanıtmamız lazım. Ön plana çıkarmamız lazım. Tabii burada en büyük etkenlerden biri de sayın basın mensubu arkadaşlarımıza düşüyor.
Evet.
İlçelerimizi tanıtmak aslında e, belediye başkanlarından biraz da fazlası sayın basın mensuplarına düşüyor. Çünkü biliyorsunuz kamuoyunu sizler yaratıyorsunuz.
Valla Mehmet Bey, inşallah seçilirsiniz. Siz de e, Urfa'nın yerel medyasını, ulusal medyaya çağırırsınız, davet edersiniz. E, biz de tanıtırız.
Doğru değil mi? Biz burada sohbet ediyoruz şu an.
E, evet. Şimdi Mehmet Bey, e, gelen sorulardan bir tanesi de şu. E, iş insanı olarak birçok şehri gördünüz.
Evet.
E, yurt içinde ve yurt dışında.
Evet.
E, belediye başkanlığına talip olmanızın sebeplerinden bir tanesi de acaba şey mi? E, diğer şeyleri, e, yabancı ülkelerdeki gelişmiş şeyleri görüp bu hizmetleri Birecik'e taşımak istemeniz mi diye sorarlar.
Şimdi Birecik'imizin tarihi çok eskiye dayanan bir şehirdir. Birecik'imizin tarihi yönünde mesela son zamanlarda bizim mevcut belediye başkanımız Sayın Mahmut Büyükerhan Birecik'in çıkarken köprünün üst tarafında böyle evleri, eski evleri şey yaptı. Beyaza boyadı, beyaz ve maviye.
Hı hı hı.
Aslında bu çok güzel bir görüntü ve çok güzel bir ambiyans oldu. Yani memleketimizde istediğimiz görüntülerden biri de. Ee, tabii ki ben tarihe ve yeniliğe önem veren bir insan olduğum için Birecik'imizde yapılacak e, tarihi dokunuşlara biraz ön plana çıkarıp Biraz da buraya yabancı insanları çekmek isterim yani.
Hı hı. Şeyden, e, şimdi bir de e, Almanya ayağınız var. Oradan Birecik nasıl gözüküyor? Yani oradaki yatırımcılar ya da turizmciler e, sizin kanalınızla Birecik'i nasıl görüyor?
Şimdi ben bu Şimdi ben bu konuya da bir aydınlık getireyim. Benim Almanya kanadım var, doğru. Benim orada şirketim var. Şu an e, mevcut kardeşim Avukat Serkan Üzümcüoğlu'na ve Abdülhadi Üzümcüoğlu'na devrettim orayı.
Hı hı. Evet.
E, yurt dışında artık yılda bir defa izin günümüz olursa artık gidip görme şansımız olacak.
Hı hı.
E, kardeşlerime şirketi de burada devrettim. E, yani e, ben eğer Cenab-ı Allah kısmet ederse gitmeyi tabii ki tamamen kendim.
Tamamen kendinizi Birecik'e adamış olacaksınız.
Zaten doğru bir yaklaşım olmaz bu.
Evet.
Bu etik de değil, olmaz. Çünkü hizmet etmek istiyorsun, etmek istiyorum. O zaman memleketimde olmam lazım.
Hı hı.
Bir afette, bir selde, bir Allah göstermesin bir şeyde halkın bana ulaşması lazım.
Evet.
Biliyorsunuz C H P İstanbul Milletvekilini, şey belediye başkanını biliyorsunuz. Yani bunu söylemeye gerek yok.
Hı hı.
Yani halkın ulaşabileceği bir belediye başkanı.
Olacaksınız.
Kapısını çalacağı bir belediye başkanı değil de kapısına içeriye gireceği bir belediye başkanı.
Evet.
C H P Belediyesi başkanı gibi tatilde olup da memleketinde sel olduğu zaman televizyondan değil, memleketinde, yerinde görmek için bu yola girdik.
Başkanım, son olarak e, Birecikli, Urfalı seçmenlere vermek istediğiniz mesaj nedir?
Ben Birecik'te hemşehrilerimden şunu istirham ediyorum. Desteğiniz çok, biliyorum bunlara. Ama e, bizlere yenilik yapacağımıza, bizler sizlere hizmet edeceğimize hiç gayetiniz, hiç şüpheniz olmasın. Bizler sizlere hizmet etmeye geliyoruz. Bizler sizlere projelerimizle geliyoruz. Ve sizlere istihdam imkanını sağlamakla için geliyoruz.
Hı.
Sizin kardeşiniz olarak istediğiniz zaman, belediyeye girdiğiniz zaman kardeşinizi görmenizi istiyoruz.
Ee, Sayın Mehmet Üzümcüoğlu, AK Parti Birecik Belediye Başkan aday adayı. Sağ olun, geldiniz, görüşlerinizi, düşüncelerinizi lütfen.
Ben bir son noktaya daha değinmek istiyorum. Gazze'de biliyorsunuz bir katliam oluyor.
Evet.
Bu katliamdan dolayı da içimiz parçalanıyor.
Maalesef.
Cenab-ı Allah oradaki vatandaşlarımızın yar ve yardımcısı olsun. Filistin'de şiddetle kınıyorum burada. Şey, İsrail'de şiddetle kınıyorum burada.
Evet.
Yani e, sözlerin, kelimelerin kifayetsiz kaldığı noktadayız. İnşallah bir an önce bu kanada dur denilir.
Evet.
Tekrar üç Aralık Dünya Engelliler Gününüze kutlu olsun.
İnşallah. Teşekkür ediyoruz.
Hepimiz bir engelli adayız.
Sağ olun Mehmet Bey, e, geldiniz, e, bize kendinizi anlattınız, yapacaklarınızı anlattınız.
Evet.
Katılımınız için biz de size çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Ee, bizleri bu kanalda, programda konuk ettiğiniz için sizlere sonsuz teşekkür ve ekiplerinize başarılar dilerim.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim efendim.
Değerli GAPGündemi izleyicileri, AK Parti Birecik Belediye Başkanı aday adayı Mehmet Üzümcüoğlu'nu konuk ettik. Bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyoruz. Ee, iyi günler diliyoruz.